Ben sizin e, videolarınızı izledim. YouTube'da onlarca e, konuşmanız var. E, farklı bir tarzınız var. Yani bugüne kadar gördüğümüz İslam alimlerinden, vaizlerden ve işte e, cemaat liderlerinden diyeyim. Genelde daha hani halis mulis, işte ya ona de, bir şey demeyin, buna dokunmayın, sessiz ol. Sizin biraz böyle bir hani Adanalısınız öyle değil mi kendisi?
Evet, evet.
Adanalı duruşunuz var. Adanalılar biraz muhalif bir duruşu vardır. Yani dik durur ve hemen söyler işte farkı, işte aykırıdır, çekinmez bir şeyden.
Evet, evet.
Sizde bir sistemle bir kavganız var gibi böyle hep bir e, sert yanınızda var.
Evet.
Yani ya arkadaşlar hani bana dokunmayan yılan bin yaşasın mantığından değil de her konuda yani buna bakarsak birçok cephe açabilirsiniz. Yani hükümete bazen sataşıyorsunuz, başka cemaatlere, efendim televizyonlarda çıkan başka hocalara, hani yanlışa yanlış demekse prensibiniz, birçok insana diyorsunuz bunu.
Evet.
Tedirgin olmuyor musunuz ya eleştiriliriz, çok düşmanımız olur, efendime söyleyeyim engeller çıkartılır, e, büyüyelim, sessiz büyüyelim gibi mesela bu konudaki düşünceniz nedir?
Ya ben peygamberimi örnek aldım. Allah'a da tevekkül ettim. Allah'a da tevekkül ettim. Ee, benim örneğim Resulullah'tır. Onun için o her yanlışa yanlış dedi. Ee, kimseden de çekinmedi. Allah'a güvendi, yoluna devam etti. Allah da ona yardım etti. Biz Allah'a tevekkül edersek, Allah Azze ve Celle eğer bizi korumak isterse, bir vazife verdiyse, kendi dinine hizmet etmek için o şerefi vermek istiyorsa bizi koruyacaktır.
Evet.
Yok zaten vazifemiz bittiyse, zaten bu dünyada yaşamanın bir gereği de yoktur. Bizim için toprağın üstü toprağın altından daha değerli değildir. Ee, biz bir ecele iman etmişiz. İki ecelimiz yok. Ecel bir tanedir. İki ecele münafıklar iman ederler. Kur'an-ı Kerim onlardan bahsederken buyuruyor ki o münafıklar savaşa gitmiş, şehit olmuş kardeşleri hakkında dediler ki eğer onlar bizle beraber olsaydı, evlerinde otursaydılar böyle öldürülmezlerdi. De ki onlara, onlar evlerinde otursaydılar da yine o ölecekleri, öldürülecekleri yere yine götürülürler, orada yine ölürlerdi. Yani ecel geldiyse ne bir saniye ileri alınır ne bir saniye geri alınır. Eğer insanda tek ecel inancı varsa, tek ecele iman ettiyse Allah'tan başka kimseden korkmaz. Hazreti Ali'nin bir şiiri var. Demiş ki, hangi ölümden kaçayım?
E, vakti gelmemiş ölümden mi? Vakti gelmiş ölümden mi? Yani eğer vakti gelmemişse, daha zamanım gelmemişse, ecelim gelmemişse zaten kaçmama gerek yok. Yok, zaten vakti geldiyse zaten kaçamayız. Hangisinden kaçayım söyleyin diyor. Yani biz eğer Allah'a tevekkül edersek korkacak bir şeyimiz yok. Evet, ben e, muhalefet etmek için muhalefet etmiyorum. Hükümete de bazen tenkitlerim oluyor ama hükümet doğru bir şey yaptığı zaman takdir de ediyorum. Başörtüsü meselesini halletti. Ben takdir ediyorum dedim.
Evet.
Yani yaptığı yanlışları tenkit ettiğim gibi, nasıl tenkit ettiğimiz zamanlar olduysa takdir de etmemiz lazım güzel şeylerini. Çünkü ben hükümet muhalifi değilim. Ben esas itibariyle batıla muhalifim. Bir yanlış yaparlarsa ben buna muhalefet ederim. Ben hükümetin neyine muhalefet ettim? Irak politikasına muhalefet ettim. Amerika ile birlikte olmasına, Irak halkının başına bombaların atılmasına yardım etmesine, İncirliği onlara teslim etmesine ben muhalefet ettim. Suriye politikasına muhalefet ettim ve ikisinde de haklı çıktım.
Rusya politikasına da etmiş.
Rusya'ya da Rus uçağın düşürmesine de muhalefet ettim. Laikliği tavsiye etmesine de muhalefet ettim. Bu İslam'a göre doğru bir şey değil.
Ilımlı İslam politikasına da.
Ilımlı İslam'a, evet, bunlara benim tenkitlerim bunlar. Yoksa hükümet yol yapmış, baraj yapmış, işte üçüncü havalimanını yapmış, bunlar değil. Veya üçüncü köprüyü yapmış, bunlar değil. Böyle şeyler değil yani benim tenkitlerim. Yani bir partinin diğer partiye yaptığı tenkit tarzında her şeye tenkit etmek, yani doğrularına da tenkit etmek e, tarzında değil yani.